Çok vuruş.
Evet.
Çok vuruş. Yakala.
İşte gelişine sağ yat işte orada sağ.
Sağını da vur. Bak o gelişine vur, yana vur. Sen oyna. Kapalı bak, o kroşe atacak.
Sal solunu. Evet.
Solları vursana. Aferin, bir daha. Kapalı. Şimdi sol sağ vur.
Yukarıdan, daha yukarıdan yat. Üstüne yat sağına. Yat sağına.
Aferin, bir daha.
Bravo.
Sol sağ sol aparkat vur. Sol sağ sol aparkat. Aynı şekilde.
Bravo.
Sağını da vur. Sağını da.
Aparkatını yukarı, aşağı yukarı çiftle. Aç, aşağı yukarı çiftle sağını.
Hadi bak orada zedelendi.
Sol aparkat, sol kroşe bir anda. Bir anda aşağı yukarı.
Mert o yoruldu. Aferin, bir daha.
Evet.
Mert o yoruldu Mert. Kapalı ama sağın nerede?
Mert sol aparkatını çiftle. Aşağı yukarı bir anda çiftle. Sol aparkatını.
Şimdi bırakma.
Sol aparkatını çiftle, sağa bağla. Hadi oğlum.
Bir daha Mert.
Hadi bir anda üç tane. Bir anda üç tane.
Mert o bitti, biraz baskılı. Mert o bitti. Baskı yaparsan bırakır Mert. Bak biraz baskı yaparsan bırakır. Ben sana söyleyeyim Mert.
Çarp aşağıları biraz, çarp onu, yor onu. Aşağıları çarp.
Üç tane direkt kafa. Üç tane direkt kafaya. Aferin. Aferin. Şimdi. Şimdi bir adım geri, bir daha git. Mert o bitti. Bak atlamadan, atlamadan. Sollarla oyna, ön yumruğu sonra sağa bağla. Çabuk ama üç tane, dört tane vur, çık, bir daha git. Üç bir vuruş giriş, dört bir çıkış. Bir daha. Bak. Mert aynı şey. Sollarla oyna. Şimdi aparkat git.
Aşağılara bağla oğlum. Aşağılara vur. Vur aşağılara.
Bir daha yeme onu. Ha bir daha şimdi sen oyna. Şimdi çık orada. Sol kroşeyle çıkıyor. Giriyor. Bitti o Mert. Bak bitti. Bak onu işte kadın indirme bak. Sağını indirdiğin an sol kroşe atıyor bak. Şimdi sol sağ sol. Sol sağ sol. Sol sağ solu yapsana bir. Bir yap şimdi.
Sen de aşağılara çarp arada. Aşağılara çarp oğlum. Aşağılara çarp ona.
Sol kroşe vur. Sağ aparkat vur. Çabuk olacağım Mert.
Evet, çok güzel.
Bir daha. Bak o atar.
Ama bu tekleme. Çifte oğlum onları. Çifte.
Bir daha çift vur. Çift sol vur, sağ vur.
Evet. Evet, tekte bırakma. Bravo sana. Tekrar şimdi sıra sende hızlıca.
Sağ direkt.
Bravo sana. Hemen ama devam et, ardına devam et.